Sevgili hanımlar, 9 Kasım Perşembe A101 size özel ürünleri listeliyoruz. İyi seyirler. Elbise askısı altılı, 22 lira 50 kuruş. Bay Bayan termal içlik, 90 lira. Bay Bayan termal üst içlik, 90 lira. Duş başlık seti 45 lira. Bay Bayan yarım fermuarlı polar her biri 139 lira. Bayan çorap ikili, 25 lira. Bayan pijama takımı, 189 lira. Bay sweatshirt, 239 lira. Bayan kazak, 80 lira. Bay kazak 90 lira. Çift kişilik battaniye, 229 lira. Tek kişilik 189 lira. Mega boy hurç 60 lira. Büyük boy hurç 45 lira. Küçük boy hurç 35 lira. Eşya kutusu 60 lira. Büyük boy varis 599 lira. Orta boy 499 lira. Kabin boy 349 lira.